Merhaba, ben Teknoloji Delisi kanalından Alperen. Bugün sizlere bilgisayarımızı nasıl daha hızlı hale getirebiliriz bu konu üzerinde konuşacağız. Bu konu üzerinde anlatım yapacağız. Öncelikle Windows artı R kombinasyonuna bastıktan sonrasında msconfig, msconfig dedik. Enter dedik. Buradan hizmetler sekmesine geldik. Microsoft'un tüm hizmetlerini kapat diyoruz ki sisteme herhangi bir zarar vermeyelim. Buradan baktığımızda neler var? İlk öncelikle bunları görmemiz gerekiyor. Benim kapatacaklarım VGC'yi kapatabilirim. TeamViewer'ı her daim kullanmıyorum. Steam'i kapatmayacağım. Bluetooth hizmeti kapatmıyorum. Rockstar kapatmıyorum. Qualcomm kapatabilirim. Nvidia'yı kapatmıyorum. Geri kalan işte AMD'nin var. AMD'yi kapatabilirim. Brave'i kapatabilirim. Anti-cheat'leri kapatamıyorum. Uygula diyorum. Tamam diyorum. İlk öncelikle buradaki işimiz bitiyor. Şimdi geri kalan kısımda şunu yapmamız gerekiyor. Windows logosuna tıkladık. Güç dedik. Güç planı seçin diyoruz. Aç dedik. Dengeli yazıyor. Dengelinin dışında bazen yüksek performans yazabilir ama bizim istediğimiz en üst düzey bir performans olduğu için Windows R diyorum. Sildim. CMD dedim. Enter. Vereceğim kodu yapıştırdık. Enter dedik. Bize şurayı şöylece verdi. Dedi ki senin nihai performansı açmak için kodun bu. Ben burayı kopyalıyorum. Daha sonrasında yine aynı şekilde aşağıda vereceğim kodu tık yapıştırdım. Bunun yanına da şuradan aldığımız yere şurayı tekrardan aldık. Enter dedik. Yolladık. Tamamdır. Ayarları açıyorum tekrardan. Güç planı seçin. Seç. Sizde hop burası otomatik nihai performans olarak düzelecek. İkinci aşamamız yani en basit aşamaydı aslında. Bunu da hallettik. Buradan sonrasında bizim asıl halledeceğimiz yani en önemli şeylerden birisi aslında artık dosya temizleme. Bu bilgisayarın açılış hızına da etki ediyor. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Windows R dedim. Temp ile birlikte başlıyorum. Temp dedim. Enter. Ctrl A, delete. Tüm geçerli öğeler için yap. Devam et. İptal. Tamamdır. Windows R dedim tekrardan. Yüzde temp yüzde yüzde işareti shift artı 5'e basarak yapıyoruz. Bazen karışabiliyor. Delete dedim. Devam dedim. Atla. Tüm geçerli öğeler için yap. Atla. Atla abi. Son olarak Windows R dedik. Prefetch dedik. Enter dedik. Ctrl A dedik. Bunların hepsi zaten ne yazıyor? Brave Exe'nin diyor işte PF dosyaları, çalıştırılma dosyaları, Valorant'ı çalıştırmışsın diyor. Bunların hepsi sistem için yaptığınız her şey kaydedilen o yerler. Sil dedim. Bütün geçerliler için yap. Tat, atla dedim. Okey.
Şimdi asıl orijinal adımımızı geçtik. Şimdi bunun beraberinde CTRL Shift ESC'ye veya aşağı sağ tık görev yöneticisi diyerek başlangıcı açıyoruz. Burada kullanmadığımız her şeyi, yani bunlar şu şekilde gelir mesela ilk yüklediğinizde uygulamayı genellikle bu şekilde geliyor. Steam, Discord, Xbox. Bunların hepsini devre dışı bırak, devre dışı bırak, devre dışı bırak, devre dışı bırak. Hatta bunu bırakma, etkinleştir. Devre dışı bırak ve devre dışı bırak. Daha sonrasında buradaki işlemimiz de bu kadardı. Şimdi girdik buraya da yazdık. Disk temizleme. Aç dedim. Tamam dedim. Sistem dosyaları çıktı karşıma. Bir daha ben sistem dosyalarını C diski için tara diyorum. Veya bu bazen biraz yavaş kalabiliyor. Ayarlara girdim. Sistem dedim. Depolamaya girdim. Burayı biraz bekliyoruz. Diyor ki 2.4 GB diyor. Fazlalığın var mesela. Ben bunu tamam deyip dosyaları sil diyorum. Burası silsin. Bir yandan da şurası taramaya devam etsin. Eksik dosyalarımız da, daha doğrusu fazlalık dosyalarımız da burada gözükecek. Onları da sileceğiz. Bunlar şimdilik yan ekranda kendine devam ettire dursun. Burayı da hallettik. Gelelim diğer kısımlara. Bilgisayarımızı açtık. Bu bilgisayar diyoruz. Aşağıdan özellikler veya yani üzerine sağ tık yapıp da özellikler diyoruz. Biraz aşağı indiğimizde görürüz ki gelişmiş sistem ayarları. Tıkladık. Performans diyor. Ayarlar dedik. En iyi performansa getir de yapabilirsiniz. Ben bunu tercih etmiyorum. Genelde hani Windows'un nasıl diyelim gösteriş kısmını çok eskiye götürüyor veya çok kötü hale getiriyor. Özel diyelim. Ekran yazı tipi kenarlarını düzelt. Simgeler yerine küçük resimler göster. Sadece bu ikisinin tiki olacak. Tamam diyeceğiz. Bu sizde şu şekilde gelecek. O şekilde asla yapmayın. Bilgisayarınıza zarar dışında hiçbir şeyi olmuyor başka. Gelelim bunun dışındaki diğer problemlere. Buraya tekrardan girdik. Bizler genel olarak ne yapıyoruz? Windows'ta yaptığımız her şey için bir veri yolluyoruz. Şimdi bizim bu verileri bir şekilde azaltmamız gerekiyor. Bunun için gizliliğe giriyoruz. Mesela kamera değiştir, kapat. Kullanmıyorsanız. Sesle etkinleştirme. Hayır, ben bilgisayarımı sesle etkinleştirmiyorum. Bildirimler. Hayır, kapat. Bunların hepsi eğer telefon uygulamasını kullanmıyorsanız takvim kapatın. Bu takvim şu aşağıya etki etmiyor. Telefon aramaları kapat. Buradaki her şeyi teker teker kapatıyoruz. Arama kaydı kapat. E-posta ben kullanmıyorum.
Görevler değiştir. Kapat. Mesajlar değiştir. Kapat. Radyolarla hiç işim yok. Kapat. Diğer cihazlar, arka plan uygulamaları özellikle kapalı. Arka planda uygulama tutmasın, çalışmasın. Biz bunu kesinlikle istemiyoruz. Daha sonrasında buradaki kısmı da yaptık. Bilgisayardan zaten gereksiz uygulamaları kaldırmayı biliyorsunuz. Bunu anlatıp da yormaya gerek yok. Bunun dışındaki en büyük önceliklerimizden bir tanesi de aslında kullandığımız tarayıcıları ve tarayıcı ayarlarını etkilemek. Bu da nasıl? Brave dedim. Aa, ikinci monitör de açıldı. Açtım. Karşıma ne gelirse gelsin. Ne abi? Geçmiş değil, pardon. Ayarlara girdim. Görünüm dedim. Koyu tema her zaman zaten sakinlik. Ben bunları genel olarak kapatıyorum. Yer işareti kullanmıyorum. Haberlerle işim yok. Yapay zekayı kullanmıyorum. Ödül kullanmıyorum. Bunu da kullanmıyorum. VPN'i kullanmıyorum. Adres çubuğu iyileştirmesini benim bir işim yok. Kullanabilirsiniz. Çok da RAM yoracak bir şey değil. İçerik Wayback ismini göster. Kapattık. Kalkanlar. Şimdi burası önemli. Eğer ki ben sistemimi yeterince güvenli kullanıyorum, zaten girip çıktığım siteler belli ve bunlara güveniyorum diyorsanız bunların hepsi takır takır kapatılabilir. Korumaları da standarttan devre dışına alabilirsiniz. Standart iyidir. Ben standartta tutacağım. Benim sistemimde herhangi bir arıza çıkartmıyor. Bu ikisini kapatabilir miyiz? Kapattık. Gizlilik ve güvenlik kısmında otomatik yönlendirmeyi kapattık. Çünkü hani çok zor bir şey oralara denk gelmek. Tor ağını kapattık. Onion ağlarını kapattık. Gereksiz servis yüklemesin bizim isteğimiz dışında. Web 3 dedik. Burada zaten bir şeyimiz yok. Yapay zeka. Kapat abi. Ben daha yeni zaten yapay zekanın kullanımını kapatmışım. Burası neden açık kalsın? Kapat. Sync yani yedekleme. Geçtim. Arama motoru. Burayla bir işim yok. Uzantılar. Evet, bu da bir gerçek ki bilgisayarınızda ne kadar fazla uzantı varsa o kadar fazla RAM tüketimi oluyor. Dillerde eski dilleri kaldırabilirsiniz. Kullanılmayan dilleri. İndirilenlerde bir işimiz yok. Erişilebilirlikte sayfalar arasında kaydırmayı kapat kapat. Sisteme geldiğimizde Brave kapandığında arka plandaki uygulamaları çalıştırmaya devam et. Sistemi yorar. Kullanılabilir olduğunda grafik hızlandırmayı kullan. Hiç gerek yok. Son sekmeyi kapatırken pencereyi kapatın. Okey. Kapat abi. Hiç işimiz olmaz orasıyla. Çıkmak için ESC'ye basılması gerektiğinde söylenen tam ekran hatırlatıcısını göster. Hiç gerek yok. Bu kadar. Daha sonrasında imkanımız varsa geçmiş diyoruz. Hop, geçmiş diyoruz. Ondan sonra takır takır her şeyi siliyoruz. Kapattık. Baktığımızda burayı da halletmiş bulunduk. Ayarlara tekrardan girelim. Sisteme bir bakalım. Depolama.
Yani burası bir taraya dursun. Arka planda devam ede dursun diyelim biz en azından ona. 1.60 GB indirilenlerim de varmış. Ya da benim orada şu an ISO dosyası var. Ona hiç gerek yok. Kaldırdım. Buradaki kısım bu kadar. Peki burası içerisinde yapabileceğimiz başka bir şey var mı? Genel olarak siyah görünümler, yani tek renkler. Pardon, özür dilerim. Kişiselleştir. Yani böyle atlas gibi olacağına bir düz renk deyip siyahı seçebiliyoruz mesela. Veya hani resim deyip istediğimizi yapabiliriz ama düz renkte özellikle siyah renk daha fazla güçten bize performans sağlıyor. Ha, şunu da anlatayım. Bilgisayarın asıl hızlılığını sağlayan iki şey vardır. Birincisi RAM. RAM bilgisayarda ne işe yarar? Siz bir şeye tıkladığınızda RAM bunu işler ve bilgisayarın içerisine dağıtır. Bu dağıtımı üstlenen şey RAM'dir. RAM'iniz ne kadar yüksek ve hızlıysa o kadar fazla olur. Yani hızınız o kadar fazla olur. Performans diyorum. Benim 24 GB'lık bir RAM'im var. Şu an hem OBS açık. Hani hem de arka planda kendi işlemleri açık. Onlarla beraber şu anki benim aldığım 5.8'i kullanıyor Windows'un. Ki bu da modlu hali. Burası bir de bizim için önemli olan şey nedir? SSD. SSD de aynı şekilde depolamanın, yani depolama birimi. Yalnız hard diskin, şöyle diyelim, en kaliteli hard disk en kötü SSD'den daha yavaş. Bundan kaynaklı alınabilecek bir SSD bilgisayarınızı yeterince uçuracak zaten. RAM yetersizliğine karşı ne yapabiliriz? Tekrardan Brave'i açtım. Tam ekran yaptım. Buraya da diyorum ki Vice Memory. Enter dedim. En üstteki siteye tıkladım. Free download diyorum. Buraya otomatik olarak yüklemeye başlayacak. Daha sonrasında giriyoruz. Kurulumunu yapıyoruz. İleri ileri ileri. Anlaşmayı kabul ediyorum diyoruz. Ben de şu an burada olması lazım. Aynen. Vice Memory Optimizer. Evet dedim. Şuraya basmadan önce buraya tıklıyoruz. Empty Standard RAM. Bu kısmı açıyoruz. Free up zaten açık. Boş alanı kullan. Daha sonrasında şimdi ayar çek dediğimde kendisi ona göre bir ayar zaten çekiyor. 5.8'lik bir RAM kullanımım vardı. Şu anda 3.7'ye düştü mesela. Hani bu yeri geldiğinde çok çok büyük farklar elbette yaratabiliyor. Geriye kalan en büyük hususlardan birisi ise çok açık ve net bir şekilde masa üstünüzde çok fazla dağınıklık kesinlikle olmaması gerekiyor. Olabildiğince klasörler içine koyun veya kullanmadığınız uygulamaları ya kaldırın ya da masa üstünden kısa yollarını silin. Bunlar bizim için zaten yeterli oluyor.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Bir beğenirseniz, bir de abone olursanız. Eğer ki yapamadığınız, kafanıza takılan bir kısım olursa bunun beraberinde bir de yoruma yazarsanız ben size yardımcı olmaya çalışayım. Allah'a emanetsiniz. Dikkatli olun.